Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölümü İlk ve Acil Yardım Programı.
2 yıllık eğitimin sonunda ön lisans diploması ile İlk ve Acil Yardım Teknikeri unvanı kazandırır. Alanında uzman akademisyenler tarafından eğitimler alırsınız. Ayrıca acil hasta bakımı, acil sağlık hizmetleri ve ambulans servis eğitimi gibi derslerin yanı sıra uygulamaya dayalı eğitimler üniversitemizde bulunan uygulama sınıflarında ve anlaşmalı sağlık kuruluşlarında yürütülmekte ve öğrencilerimize kaliteli eğitim sunulmaktadır. Peki ya mezun olduktan sonra neler yapabilirsiniz? Tüm hastanelerde ve acil yardım birimlerinde çalışabilirsiniz. Ayrıca eğitim hayatınız boyunca çift anadal yapabilirsiniz.
Eğitim dili Türkçedir. Ancak kariyer İngilizcesi eğitimiyle uluslararası çalışma alanında da yer alabilecek bireyler yetiştirmekteyiz. Gelmeli, görmeli, bilmeli, Rumeli. İstanbul Rumeli Üniversitesi.